Elif. Elif kızım, bu halde yatılır mı? Elif, sana söylüyorum. Elif. Elif. Kızım sana söylüyorum. Elif. Elif. Elif kendine gel. Elif. Kızım iyi misin sen?
İyi mi? İyi mi?
Kötü bir rüya mı gördün?
Hı hı. Evet. Galiba.
Ben gidip sana bir bardak su getireyim. Elif.
Ben gidiyorum anne.
Elif nereye?
Gidiyorum anne, beni merak etme.
Elif nereye kızım? Elif!
Efendim, bir yandan Türkiye'nin
Ah ulan Ali. Ne oldu sana? Söylesene Ali, ne oldu? Şimdi seninle Hurşit'in kayığını atlamak vardı. Kanlıca'dan denize açılmak. Boğaz'da lüfer akını var Ali. Acayip lüfer. Eh be Ali, eh be yiğidim. Bok mu vardı ölecek?
Cihanda sulh ilkesine dayanmıştır. Ve cereyan eden son hadiseler göstermiştir ki ülkemizin...
Siz önce arkadaşımın hesabını verin bana.
Hikmet abi.
Elif bacı, bu ne hal ya?
Hikmet abi ben...
Gel, gel otur şöyle.
Sağ ol.
Neyin var senin? İyi görünmüyorsun. Anlat, bir yaramazlık mı oldu?
Yo. Ben evde kalamadım işte. Öyle bir dışarı atmak istedim kendimi.
İyi ettin. Ne söyleyeyim sana? Çay içer misin? Ihlamur, kahve.
Ihlamur.
Alo. Buraya bir ıhlamur bir çay.
Geç kaldım be abi, kapatıyoruz ocağı.
Bak koçum. Kapadığın ocağı yarın sabah kafan gözün sağlam halde açmak istiyor musun?
Tamam abi, getiriyorum.
Aferin sana. Dümbük. Anlat bakalım.
Bilemiyorum Hikmet abi. Aklımı oynatacağım. Hani öyle kabuslar vardır ki hayal olmayacak kadar gerçek ya da gerçek olamayacak kadar hayal. Ali'yi gördüğüm son gece o takmıştı boynuma. Kendime geldiğimde avucumdaydı. Zinciri kopmuş.
Üzülme, hallederiz.
Delirmekten korkuyorum Hikmet abi.
Ya ben ne halt edeyim? Kendimi bildim bileli deli Hikmet aşağı, deli Hikmet yukarı.
Delirmek bir şey değil. Ama ya delirip her şeyi unutursam Hikmet abi? Ali'yi unutursam. Bir daha hiç hatırlamazsam. İşte o berbat. Ölümden beter Hikmet abi.